Merhaba arkadaşlar. Resim Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir helikopter çizeceğiz. Önce kağıdımıza bir yuvarlak çiziyoruz. Daha sonra helikopterin gövdesini ve kuyruğunu yapıyoruz. Şimdi de helikopterin pencerelerini yapıyoruz. Alt tarafa da ayaklarını yapıyoruz. Tabii pervanesini unutmuyoruz, yoksa uçamazlar arkadaşlar. Artık siyah kalemle üzerinden geçebiliriz. Şimdi de kurşun kalemle çizdiklerimizi siliyoruz. Sıra boyamaya geldi arkadaşlar. Camlarını mavi renk yapıyoruz. Helikopterin gövde ve kuyruk kısmını turuncu renk yapıyoruz. Ayak kısmını ve pervanesini siyah ya da gri renk yapıyoruz. Ve resmimiz bitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.